Merhaba, bu derinlemesine incelememize hoş geldiniz.
Merhaba.
Bugün masamızda sizin seçtiğiniz bir kaynak var. Kürt Araştırmaları dergisinde yayınlanan Rojava'da Tarih Yazan Kadınların Tarihi başlıklı makale.
Evet.
Hepimiz son yıllarda Rojava bir kadın devrimidir sözünü sıkça duyduk. Peki bu ne anlama geliyor?
Hı hı.
Yani bir devrimi kadın devrimi yapan şey üniformalı kadın savaşçılar mı sadece? Yoksa bu ifadenin altında bizim ilk bakışta göremediğimiz çok daha derin, toplumu baştan aşağı yeniden inşa eden bir yapı mı var?
Kesinlikle, çünkü bu ifade çoğu zaman e, yüzeysel bir şekilde kullanılıyor.
Evet.
Makalenin en başta altını çizdiği çok önemli bir tarihsel gerçek var. Kadınlar tarihteki tüm devrimlerin, yani Fransız devriminden Rus devrimine isimsiz kahramanları oldular.
Hı hı.
Barikatlarda savaştılar, örgütlendiler, bedel ödediler ama devrim zaferle sonuçlandığında ne oldu?
Genellikle geri plana itildiler.
Aynen öyle. Sistematik olarak evlerine geri gönderildiler ve kamusal alandan dışlandılar. İşte kaynak, Kürt Kadın Hareketi'nin bu tarihsel tuzağın çok önceden farkına vardığını ve doksanlardan itibaren bu döngüyü kırmak için bilinçli, özerk bir örgütlenme modeline yöneldiğini anlatıyor.
Anladım.
Bugün mercek altına alacağımız Kongreya Star da bu birikimin Rojava'daki en somut ve en kapsamlı hali.
O zaman tam doğrudan Kongreya Star'ın köklerinden başlayalım. Anladığım kadarıyla bu yapı devrimle birlikte bir gecede ortaya çıkmadı.
Hiç değil.
Makale bunun iki bin beşte Baas rejiminin en baskıcı olduğu dönemde gizlice kurulan Yekitiya Star'a dayandığını belirtiyor. Yani ortada yedi yıllık bir hazırlık süreci var. O dönemdeki amaçları neydi peki?
Amaçları iki yönlüydü ve bu mücadelenin karakterini de belirliyor aslında. Bir yanda Baas rejiminin Kürtler üzerindeki e, asimilasyon ve sömürgeci politikaları var.
Evet.
Diğer yanda ise belki de daha zorlusu toplumun kendi içindeki binlerce yıllık ataerkil yapılar, töreler ve baskılar.
İki cepheli bir savaş yani.
Aynen. Yekitiya Star bu iki cephede aynı anda bir mücadele örgütlemeye çalışıyor. Bu yüzden de o dönem yürüttükleri bir kampanya yazarların da vurguladığı gibi çok çarpıcı. Kimsenin namusu değiliz, namusumuz özgürlüğümüzdür.
Bu slogan gerçekten de çok güçlü.
Çok.
Çünkü doğrudan en köklü ve en tehlikeli toplumsal kodlardan birine, namus kavramına meydan okuyor. Bu sadece siyasi bir duruş değil, aynı zamanda kültürel bir devrim ilanı gibi.
Aynen öyle. Çünkü aile namusu adına işlenen kadın cinayetlerinin yaygın olduğu bir coğrafyada benim namusum benim özgürlüğümdür demek e, bedelini canla ödeyebileceğiniz bir söz.
Hı.
Bu slogan hareketin en başından beri meselesinin sadece siyasi iktidarı değiştirmek değil, aynı zamanda en temel toplumsal zihniyeti dönüştürmek olduğunu gösteriyor.
Ve bu yedi yıllık gizli çalışma onları hazırlıklı kılıyor anladığım kadarıyla.
Kesinlikle. iki bin on ikide Rojava devrimi başladığında onları bölgedeki en hazırlıklı, en örgütlü toplumsal güç haline getirmiş. Devrim bir anlamda onların üzerine inşa edilmiş.
Ve devrimden sonra bu yapı daha da büyüyor sanırım.
Evet.
Makalede iki bin on altıda isimlerini Kongreya Star olarak değiştirdiklerinden ve kadın renginde demokratik ulus inşa edelim şiarıyla Arap, Asuri, Türkmen gibi farklı halklardan kadınları da kucakladıklarından bahsediliyor.
Yani etnik kimlikleri aşan, tüm kadınları hedefleyen bir konfederal çatı örgütüne evriliyorlar. Bu dönüşüm çok kritik.
Hı hı.
Hareketin sadece Kürt kadınlarının değil, bölgedeki tüm kadınların ortak mücadelesi olma iddiasını ortaya koyuyor. Şimdi bu iddialı hedefi nasıl hayata geçirdiklerine bakabiliriz.
Evet, nasıl yapıyorlar bunu?
Makale bu süreci hareketin önde gelen isimlerinden Fevza Yusuf'un formüle ettiği üç temel ayak üzerinden analiz ediyor. Bu üç ayak bir devrimin nasıl kadın devrimi haline getirildiğinin de bir nevi yol haritası.
O zaman bu üç ayağı tek tek açalım. Birincisi, kadın öz bilincinin ortaya çıkarılması. Bu kulağa biraz şey, soyut geliyor. Makale bunu nasıl somutlaştırıyor?
Temelde iki araçla eğitim akademileri ve jineoloji yani kadın bilimi.
Jineoloji.
Evet, yazarlar Y K T T Star'ın gizli örgütlenme döneminde bile evlerini, apartman bodrumlarını birer eğitim alanına çevirdiğini anlatıyor. Devrimden sonra ise bu çalışmalar kitleselleşiyor ve her şehirde, her mahallede kadın akademileri açılıyor.
Peki bu eğitimlerin içeriği ne?
İşte asıl devrimci olan şey bu.
Ve sanırım sadece kadınlara yönelik olmaması.
Aynen.
Metinde benim en çok dikkatimi çeken noktalardan biri, erkeklere de kendi iktidarlarını ve egemenlik alışkanlıklarını sorgulatan eğitimler verildiğiydi.
Evet, evet.
Bu inanılmaz önemli. Çünkü amaç sadece ezilen tarafı güçlendirmek değil, aynı zamanda ezen tarafın zihniyetini de dönüştürmek. Bu olmadan gerçek bir toplumsal değişim mümkün olmazdı sanırım.
Kesinlikle bu tam bir zihniyet devrimi hedefi. Kadın özgürlüğünün sadece kadınların sorunu olmadığını, tüm toplumun sorunu olduğunu söylüyorlar.
Anladım.
Jineoloji kavramı da burada devreye giriyor. Bunu batıdaki feminizm tartışmalarından ayıran temel bir iddiaları var.
Nedir o?
Sadece mevcut sosyal bilimleri eleştirmekle kalmıyor, bilginin kendisinin binlerce yıldır erkek egemen bir bakış açısıyla üretildiğini söylüyorlar. Tarihten sosyolojiye, ekonomiden sağlığa her şeyi kadın bakış açısıyla yeniden yorumlamayı ve yazmayı hedefliyorlar.
Vay canına, bu çok iddialı.
Çok.
Ve o kadar ciddiye alınıyor ki Rojava üniversitelerinde jineoloji bölümleri açılıyor, hatta ilkokuldan liseye tüm müfredat cinsiyetçi, milliyetçi, dinci unsurlardan arındırılarak bu felsefe temelinde yeniden yazılıyor.
Yani ilk adım eğitimle zihniyeti kökten dönüştürmek.
Aynen.
Ama tabii ki bu tek başına yeterli değil. Bu yeni bilincin toplumsal yapıyı kalıcı olarak şekillendirecek somut mekanizmalara ihtiyacı var. İşte burada sanırım ikinci ayak devreye giriyor.
Evet.
Kadınların öncü olduğu siyasal ve toplumsal bir sistem kurmak.
Evet ve bu sistemin bel kemiğini oluşturan iki temel ve devrimci ilke var. Birincisi, hayatın her alanında yüzde elli kadın kotası.
Yüzde elli.
Bu sadece parlamentoda değil, mahalle komünlerinden belediyelere, sivil toplum örgütlerinden partilere kadar her yerde geçerli. İkincisi ise eş başkanlık sistemi. Yani her birimin başında bir kadın ve bir erkek olmak üzere iki eş başkan bulunuyor.
Bir dakika, bu eş başkanlık ve ona bağlı mekanizma makalenin belki de en çarpıcı noktası.
Hı hı.
Çünkü yazarlar çok önemli bir ayrıntıya dikkat çekiyor. Kadın eş başkanı sadece kadınlar seçiyor.
Evet, bu çok kritik bir detay.
Erkek eş başkanı ise hem kadınlar hem de erkekler seçiyor. Bir an durup bunun ne anlama geldiğini düşünelim.
Tabii.
Bu, kadınlara sadece bir koltuk vermek değil, onlara kurumsal yapılar içinde kolektif bir denetim ve karar gücü veriyor. Hatta kadınların kendi alanlarını ilgilendiren kararlar üzerinde doğrudan veto hakkı bile bulunuyor.
Kesinlikle.
Bu, kağıt üzerindeki bir kotadan yaşayan, nefes alan bir güce dönüşüm demek.
Tam olarak bu. Bu sistem, kadın temsilini niceliksel bir zorunluluk olmaktan çıkarıp niteliksel bir güce dönüştürüyor. Kadınların görüşü sonradan eklenecek bir hassasiyet değil, karar alma süreçlerinin kurucu bir unsuru haline geliyor.
Anladım.
Böylece devrimden sonra kadınların tekrar dışlanma tehlikesine karşı kurumsal bir güvence yaratılmış oluyor. Çünkü güç sadece bireylerde değil, sistemin kendisinde kadın kolektifine veriliyor.
İlk iki ayağı anladık. Zihniyet dönüşümü ve siyasi yapı. Peki üçüncü ayak, bunu gündelik hayata nasıl taşıyor? Yaşamın tüm alanlarına yayılan özerk bir kadın sistemi diyor makale.
Evet,
Bu sistemin en somut örnekleri neler?
en çarpıcı örneklerden biri adalet alanında ortaya çıkıyor. Malajin, yani kadın evi.
Malajin.
Metinde aktarıldığına göre bu yapılar ilk başta eğitim ve dayanışma merkezi olarak kuruluyor. Ancak zamanla kadınlar buraya gelip yaşadıkları sorunları anlatmaya, birlikte çözüm aramaya başlıyorlar. Aile içi şiddet, boşanma, taciz, mülkiyet anlaşmazlıkları gibi konular.
Yani resmi mahkemelerden önce bir tür toplumsal arabuluculuk ve uzlaşma merkezi gibi mi işliyorlar?
Tam olarak öyle. Ama bunu yapanlar hukukçular değil, toplum içinde saygı gören, hayat tecrübesi olan kadınlar.
Amaç cezalandırmak değil, sorunu diyalog ve uzlaşma temelinde çözmek, bozulan toplumsal ilişkiyi onarmak.
Peki ne kadar etkili olmuş bu?
Makaleye göre bu yöntemle binlerce sorun resmi mahkemelere hiç gitmeden çözülmüş. Bu o kadar başarılı oluyor ki özerk yönetim bu yapıyı resmi olarak tanıyarak adalet sisteminin bir parçası haline getiriyor.
Bu yapı kulağa çok etkili geliyor. Peki makale, bu toplumsal adalet mekanizmasının devletin resmi yargı sistemiyle zaman zaman çeliştiği veya çatıştığı durumlardan bahsediyor mu? Yani geleneksel uzlaşmayla modern hukuk arasında bir gerilim yaşanıyor mu?
Bu çok yerinde bir soru. Makale doğrudan bir çatışmadan bahsetmese de aralarındaki iş bölümünü ima ediyor. Malajin daha çok aile ve toplum içi meselelere odaklanırken ağır ceza davaları resmi mahkemelere gidiyor.
Anladım.
Ancak Malajin'in kararları, özellikle kadınları koruyan kararları resmi sistem tarafından da tanınıyor. Yani birbirini dışlayan değil, tamamlayan bir sistem kurmaya çalışmışlar.
Peki bu özerk sistem sadece adaletle mi sınırlı?
Değil tabii, ekonomi de bu işin merkezinde.
Evet, Aburyajin yani kadın ekonomisi. Makalede bu konuya da geniş yer ayrılmış. Amaçları ne? Kapitalizme bir alternatif mi yaratmak istiyorlar?
Kesinlikle. Hedef, kar odaklı olmayan, komünal, ekolojik ve kadın emeğini merkeze alan bir ekonomik model yaratmak. Bunun da en temel aracı kooperatifler.
Hı hı.
Tarımdan tekstile, fırıncılıktan hayvancılığa kadar yüzlerce kadın kooperatifi kurulmuş. Özellikle tarım alanında uyguladıkları bir model çok ilginç. Yazarların belirttiğine göre kadınlar komünel topraklarda iki yıllık döngülerle çalışıyorlar.
İki yıllık döngü mü? Neden kalıcı bir üyelik değil?
İşte bu felsefeyi gösteren bir detay. Amaç birkaç kadının kalıcı olarak bir kooperatif sahibi olması değil.
Anladım.
Amaç, mümkün olduğunca çok kadının kooperatifçilik yani kolektif üretim, planlama ve bütçeleme deneyimi kazanmasını sağlamak. İki yılın sonunda edindikleri bilgi ve birikimle gidip kendi özerk kooperatiflerini kurmaları teşvik ediliyor.
Yani amaç mülkiyet yaratmak değil, yetkinliği ve ekonomik özgürlüğü yaygınlaştırmak.
Tam olarak bu.
Kaynakta bununla ilgili çok somut bir örnek de var. Suriye Devleti döneminde bölgede sadece devletin belirlediği stratejik ürünler olan buğday ve arpa ekimine izin verilirken, kadın ekonomisiyle birlikte bölgenin ihtiyacı olan sebze bahçeleri kurulmuş, domates seracılığı başlamış ve hatta bu domatesleri işleyen bir salça kooperatifi bile kurulmuş.
Evet. Kendi kendine yeterliliği, bağımlılıktan kurtulmayı inşa etmenin canlı bir örneği bu.
Kesinlikle.
Bir diğer önemli özerk alansa öz savunma. Ancak bu kavram makaleye göre sadece Y P J gibi silahlı kadın birlikleri anlamına gelmiyor.
Daha geniş bir anlamı mı var?
Çok daha geniş bir felsefeleri var. Buna da gül felsefesi diyorlar. Diyorlar ki, gülün dikenleri saldırmak için değildir, yaşamı ve güzelliği korumak içindir.
Güzel bir benzetme.
Bu felsefeyle kadının yaşamını, onurunu ve özgürlüğünü güvence altına alan her türlü örgütlenmeyi öz savunmanın bir parçası olarak görüyorlar. Yani Malajin de bir öz savunma aracıdır, kooperatifler de, akademiler de.
Bu gül felsefesi tanımı çok şiirsel ve güçlü, ancak makale bu idealist yaklaşımın IŞİD gibi son derece acımasız bir düşmanla savaşma gerçeğiyle nasıl bağdaştığını ele alıyor ama yani felsefeyle sahadaki askeri gerçeklik arasında bir gerilimden bahsediliyor mu?
Metin bu gerilimi şöyle açıklıyor: silahlı mücadele, yani Y P J, bu felsefenin en son ve en mecburi halkası.
Anladım. Son çare gibi.
Evet, diğer tüm barışçıl ve toplumsal öz savunma mekanizmaları başarısız olduğunda, varoluşsal bir tehdit ortaya çıktığında devreye giren bir sigorta. Ama asıl olan o noktaya gelmeden toplumu kendi içinde o kadar güçlü ve dirençli kılmak ki dış saldırılara karşı savunmasız kalmasın.
Yani silah felsefenin kendisi değil.
Felsefenin yarattığı yaşamı korumanın nihai aracı.
Ve sanırım tüm bu ilkelerin, bu üç ayağın ete kemiğe büründüğü, somut bir yaşam alanına dönüştüğü bir yer var makalede. Jinwar. Yani Kadınlar Ülkesi.
Evet.
Bu, sıfırdan inşa edilmiş bir kadın köyü.
Evet, iki bin on yedide inşasına başlanan bu köy, projenin adeta bir mikrokozmosu. Savaşta eşini kaybetmiş, şiddete maruz kalmış veya sadece ataerkil yapıdan uzak, kendi ayakları üzerinde durmak isteyen kadınların çocuklarıyla birlikte yaşadığı, ekolojik ve tamamen kadınlar tarafından yönetilen bir köy.
Yani burası sadece bir sığınak değil, aynı zamanda yaratmak istedikleri o yeni yaşam modelinin küçük bir prototipi.
Kesinlikle.
Makalede anlatıldığına göre kerpiçten yapılmış evleri, kendi okulları, Şifayajin adını verdikleri doğal yöntemlerle tedavi yapan sağlık klinikleri, fırınları, tarlaları ve kooperatifleri var.
Kendi kendilerine yetiyorlar.
Bu, şiddetin olmadığı, demokratik, ekolojik ve komünal bir dünya mümkün mü sorusuna verilmiş somut bir cevap gibi duruyor.
Kesinlikle öyle. Jinwar, bu devrimin sadece teorik bir tartışma olmadığına, aynı zamanda elle tutulur, yaşanabilir bir alternatif inşa etme projesi olduğunu gösteren en canlı kanıt.
Peki tüm bu konuştuklarımızı toparlarsak ne anlama geliyor?
Hı hı.
Sizin için incelediğimiz bu kaynağın bize gösterdiği şey şu.
Rojava'daki kadın devrimi ifadesi, kadınların sadece savaşta ön saflarda yer almasından çok daha fazlasını ifade ediyor.
Evet.
Bu, toplumu eğitimden adalete, ekonomiden siyasete kadar her alanda kadın özerkliği ve öncülüğü temelinde kökten yeniden inşa etme projesinin adı.
Makalenin vardığı nihai sonuç da bu yönde. Bu modelde kadınlar kurulmakta olan yeni yaşamın sadece bir parçası, bir katılımcısı veya faydalanıcısı değil.
Değil.
Kadınlar kolektif bir irade olarak bu yaşamın kurucu öznesinin ta kendisi haline geliyorlar. Bu sadece bir hak talebinin çok ötesinde toplumsal ilişkilerin, iktidar yapılarının ve en önemlisi zihniyetin radikal bir dönüşümü anlamına geliyor.
Bu derinlemesine inceleme, üzerinde düşünmeniz için size şöyle bir soru bırakıyor. Genellikle bireysel haklara, yasal eşitliğe ve bireysel başarı hikayelerine odaklanan bir dünyada, kolektif gücün ve sistemin kendisini dönüştüren yapısal değişimin özgürlüğün asıl garantisi olarak görüldüğü bu gibi modellerden ne öğrenebiliriz?